Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Burası nereydi Ferhan abi? Bağlum. Bağlum'dayız. Arif abimizin yanındayız abi. Kuşa bir alalım. Ferhan abiyle geldik. Bir tane eke. Ee, Arap erkek kaldıracağız.
Arap erkek.
Eke uçacak kuş. Kanadını kuyruğunu tamamlamış. Yavru gördün mü Arif abi?
Yok daha hiç kızmış, şu anda da çok kızgın ama e, geldiniz mi abi?
Şimdi bunun e, seferlerini alacağız. Size komple bunu bir e, tanıtacağız kuşu. E, nasip olursa da Arif abimizden biraz kuş sahipleneceğiz.
Yavru ayakta.
Ferhan abi, Ali abiyle beraber geldik.
Ya.
Eke bir Arap. Güzel bir sivik Arap. Abi nasıl kaldırıyorsun? Şöyle ben bırakayım.
Ha şimdi bak onu sen şimdi kanadı kuyruğu tutsun ondan sonra
Sen ver havaya onu. Ara ara videolarını alacağız. E, çünkü e, Ferhan abinin orada da kuş çekeceğim misin? Şarjımız yetmez. Kuşun geldikçe seferlerini çekeceğiz. Arif abi nasıl kaldırıyorsun sen kaldır hayvanı.
Ya işte yeni yeni işte kaldırıyoruz. E, nefessiz yeni yeni nefesini veriyoruz.
Yani yavrulukta uçurdunuz, ekeye burada devam ediyorsunuz.
Aynen aynen kanadını değiştirdi, şimdi nefesini veriyoruz abi.
Tamam.
Kendiniz de görün.
Tamam.
Bir hafta o.
Ender abi videoyu durdur, seferleri geldikçe hayvanı size.
Ondan kuyruğu yakalayabildin mi sen onu?
Yakaladım abi de biraz geç açtım.
Şey, dumandan kuyruğun bir kapısını o duman. Sesi bir o da aynı.
Kuş acayip kızmış ya.
Çok kızgın.
Onu uçuracaklar bakın verdikleri adamlar.
Çok kızgın.
Daha hiç.
Bu uçuracaktı sonra adamlar dişiyi öldürmüşler. Bir de illa bir dişi bende de yok.
Arif abi bunların şimdi kardeşlerinden kaç tane vereceğim bize?
Vallahi iki tane daha kardeşini vereceğim.
İkisi de mi erkek onların?
Onlar da erkek.
E dişi?
Hiç dişi vermedi.
Allah Allah. Tüh.
Evet.
Dişi erkek de olaydı iyiydi.
Yok ben
<clears throat> Arkadaşlar bunun babasının da videoları var.
Kadir Ağa'yı severim.
Babası uçuyor mu?
Saygısından dolayı.
Yedi tane erkek bende var.
E, damızlığa çektim baba. Babasının da videolarını falan gösterirler. Güzel. Güzel fişek tutuyor.
Bir seferden fazla sahiplerini görmedim kuşlar.
Arkadaşlar videoyu durdurayım da video fazla uzun olmasın. Sizler de seyredin. Böyle geldikçe yakaladıkça yakaladıklarımızı çekelim.
Şuradan çivi girdi ya.
Arif abi kaç dakika aralıklarla giriyor ortalama normal?
Ben beslemem.
Vallahi sekiz dakika, on dakika normalde geliyor işte.
O geldi mi sen böyle lafa daldın da kuş o taklayı çevirdi mi seni baktıracak oraya.
Ee, bunlar yedi sekiz dakikayı geçmez normalde de.
He. Bizim Cafer abi var Hasköy'de mesela. O öyledir.
İşte bu yeni yeni nefesleniyor.
Ali'nin kuşları ta, oyuna girdi mi Osmanlı tokadı gibi tak.
Bak, bakalım buna işte.
Anladım abi. Bir de kilo da var kuşta. Bir de
Aynen.
Ağır.
Sen günlük uçuruyor musun yoksa bunu?
Yok abi yok, günlük uçuramadığımdan zaten ağır böyle. Yeni yeni daha nefes veriyoruz. İstanbul yolunda başlattık, buraya getirdik.
Ha, ekiye burada kalkıyor.
Aynen. Burada antrenmanlıyoruz işte.
Arkadaşlar durduruyorum videoyu, kuş geldikçe çekelim. Fazla video uzun olmasın. Yüklemezse sıkıntı olur.
Aşağıya o bahçede abi. Sonra girdi girdi. Çek abi.
Bu hayvan kiloyu da atarsa var ya. <clears throat> Muazzam gider maşallah. Daha bırakmadı lan.
Bu kiloya atsı çok iyi olur bak.
Vay maşallah sana.
Çok takla var.
Şu çamların içine doğru girer. Ha şöyle. <clears throat> Bunun da altını.
Gömülsün gömülsün.
Ara sandalye kırıldı.
Ne abi işte günü birlik başında olmayınca kuş hemen
Tabii canım takla bol kuşta ağırlaş, ağırlaşmış biraz.
buna bak bak girecek girecek şey.
Bak beni buraya gelmemi bekliyormuş maşallah. Takla abi, takla çok kuşta. Takla çok takla.
on sekiz yirmi taklaya kadar yapar abi bunu.
Ra. Şeker mi? Vallahi iki tane attım yeter abi. Zaten serinde orada güneşte güneş yok değildi. Güneş çıkınca pişirdi. <laughs>
Vay günü birlik uçsa çok endamlar döner.
Günübirlik bu kuşu uçursa kuş daha güzel olur.
Aynen bu dinlendiğinde uçtu. Arayı açıyor.
Videoyu durdurak da fazla durmasın süre.
Girecek.
Hadi oğlum. Güneşe geldi. Abi kuş. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kiloyu atsın bu kuş var ya. Daha taklayı bırakmadı lan. Kiloyu atsın daha da güzel olur bu hayvan. Daha gidiyor mu?
Ee,
Güneş gözümün içine vurdu da. <laughs> Bu yatırma, yatı hafif yatırıyor ya, bu kilodan dolayı yapıyor bu kuş.
yatırıyor. He, aynen aynen.
Çekemiyor kendini.
Abi diyorum ya işte günü birlik uçmuyor.
Abi kardeşler de çok kilo. Onlar uçacak adam biz abi ilk başta bir
Onu onu biz taklayı çevirttirdik. Kanadı değiştirdik.
döndü mü? He.
Şak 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 edip kafayı kaldırdı. Yatırdık, kanadını değiştirdik. Şimdi havaya verecek adam hazırca. Bir hafta on günde patlar hemen.
Anladım.
Aynı bu şekilde başlar. Aynı öbür kardeşi de içerideki. Onu da çevirttirdik. Kanadını değiştirdik şimdi.
Aynen.
Kanadında bir şey var diyor.
Şimdi bu kuş rahatladıkça Arif abi rahatladıkça mesafeyi takla aralarını açacak, anladın mı?
Kırkın, kırkın altına hiç düşmez bunlar.
Mesafede.
Tabii.
Gider yani kuş takla aralarını açamadığı için biraz da kilo var hayvanda.
Çok. Aynen aynen.
Ya sporcu gibi abi, sporcu nasıl hamlık var, bu da onun gibi.
Aa, abi, abi o, o da aynı bak, iki gün spor yapmayayım diyor, o da bok.
Gezmez falan da güzel.
Aynen.
Ben istiyorum. Ben onların kendine de diyorum. La kardeşim gidiyoruz çok güzel.
Ali abi, Ferhan abi, Ercan kardeşimiz, boksör Ercan diye geçiyor herhalde değil mi?
Hah aynen.
Öbür arkadaşın adı? Gözlüklü.
Bekir.
Bekir, Bekir kardeşimiz.
Ozan iyi paralara satıyor.
Çay keyfi yapıyorlar semaverde. Arkadaşlar geldikçe yakalayalım, video uzun olmasın ki seyredin. Çok uzun oldu mu seyredin olmuyor.
Tam yerinden girdim sen.
Yandan girdi, gene de yakaladım yalnız.
Çok büyük keyfini aldınız ya.
Kapat orayı, kapat.
Ne girdi lan maşallah. Aferin kuzum benim. Aferin oğlum benim. Aferin.
Hedefin üstüne hedefin.
Aferin sana. Evet, yorumlarınızı alalım ustalarım. Arif abi emene sağlık. Arif abi bunu bir işaretleyelim abi. Sen bunu bir tut.
Tamam.
Şöyle yakınlaştırabilir. Heh.
Oktay bende var diyor Oktay abi.
O uçurdu, kupaya uçurdu Arap bir arka akşam bir
Arkadaşlar uçurduğumuz Arap erkek bu.
Vallahi bak. Oktay benim çok, o da çocuk.
Bu zayıflatacakları bu kuşu.
Tabii.
Bir bak kuş.
Aynen, aynen.
Ben de diyen askermiş ya.
Gördün kardeş, hedeften başka bir yere oynamadı ve de geldi yerinden
Adamlar
Aynen aynen maşallah abi, emene sağlık.
başka.
Şöyle yakından da çekeyim arkadaşlar da görsün kuşu.
şöyle koyuyor.
Sen bunu bir koy da bir buna bir işaret vuram kuyruğuna bir.
Böyle şey.
Arif abi.
Olur kardeş.
Manken ya.
Şimdi biliyorum bu kuşçu camiasında çok şey oluyor.
Aynen.
Biz şöyle bir güzelce.
Biz de alavere dalavere olmaz.
Yo yo bizde olmaz. Biz burada gözümüze görüyoruz da insanlar da görsün. Sen onu bir sür. Onun bir kuyruğuna bir işaret vuralım.
O orijinali bence diyor. Ya bu şey.
Şöyle bir arkadan e, gelirsene şey Şenol, kuşları bu tarafa doğru bir sürsene.
Şu tarafa doğru mu süreyim abi?
Heh. Bu tarafa doğru sür kardeş. Sür sür, ben içeride yakalayayım.
Sen onu abi tut.
Bu güvercinin arkadaşları
Dursun o sadece girerse onu tutalım. O giriyor. Zaten öbürü de kardeşi değil mi o beli beyaz?
Tabi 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 aynı yol.
Aynen abi. Sen onu bir tut da kuyruğunu bir işaretleyeyim abi o kuş.
Tut abi getir. Şu da beli beyaz olan kardeş. Şöyle bir kuyruğunu getir abi.
Evet, aynı.
Kuyruğuna bir. Ha, şöyle bir kuyruğunun ucunu yaksak kafi abi.
on dört kuyruktur bu. on dört kuyruk verirler bunlar. on iki, on dört.
Tamam abi, onun kuyruğunu yak zaten. Kuş belli zaten, Arap erkekler.
Aynen.
Evet. Bir ustaların şeyini alalım. Bir de alacağımız kuşları da şey yapalım. Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmayayım diye şey yaptım.
Ercan şöyle bir şuradan bir sür de kuşlar içeri. Bir de şöyle öbür takkalıya atayım bakayım. Bir de iki de olur.
Evet.
O da ne?
Ferhan abicim. Sonunda adını öğrendim.
Öğrendin mi?
Durum şeylerini alayım. Kuş hakkında düşüncelerini.
Kayıt mı yapıyor?
Aynen kayıt yapıyorum.
Vallahi kuş güzel abi.
Nasıl sistemi?
Sistemi güzel de hayvan biraz kilolu. Biraz daha uçsa daha güzel olacak.
Değil mi?
Nefesini alsa daha güzel olur. Yani çok çalışkan bir kuş. E, taklası bol bir hayvan.
Aynen takla bul, biraz da kilo var.
Al, yani alacak arkadaş uçuma devam edecek.
Uçurulmaya değerecek kuş.
Evet.
Evet Ali abicim, büyük usta senden de yani.
Vallahi diyecek bir şey yok. Allah razı olsun. Attı bir kuş seyrettirdi.
Yani.
Kuşu fena değil. Ham kuş. Haftada bir gün uçan kuş. Bir de erkek kuş.
Aynen öyle.
Erkek kuşu böyle ayakta görmek.
Eke.
Erkek tabii.
Bir de o kadar da kızmış.
Ha, kızgınlığı var. Gene maşallah kalkışını da çektin. Birkaç da seferini yakaladın. İnişi de güzel. Ham kuş daha ne yapacak abi?
Aynen öyle abi.
Güle güle beslesin.
Alan arkadaşlarımız güle güle beslesinler, tüyüncü ayrını görsünler.
Ha. Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi kuşları size tek tek tanıtalım.
Devam et.
Hem bilgi alalım. Zaten arabı paylaşıyoruz. Ee, burada zaten internet çekmiyor arkadaşlar. Yani canlı yayın açma şansımız yüzde sıfır. Ee, şimdi sen bizim uçan arabı ver. Abi sen uçan Arap'tan başlayalım. Ondan sonra onun kardeşlerini ver. Arkadaşlar kuşlar eşli değil. Yani eşli değil abi. Bunun zaten kuyruğunu yaktık arkadaşlar. Yani taklası güzel, taklası bol. E, hamlı var, biraz kilo var. Kilosunu attırın şu kuşun.
Güzel de bir ara.
Abi tadından yiyemezsiniz bu kuşu. Sadece o kadar söylüyorum.
Vallahi.
Uçurucu abilerim, kardeşlerim. Eke erkek, eke de uçuyor. Yavruluğunda e, başka yerde uçtu değil mi bu kuş?
He, şey İstanbul yolunda başlattık. Kanadını değiştirdik. Buraya getirdik. Yeni yeni burada nefes vermeye başladı.
on dört kuyruk. Buraya da daha yeni yeni yerini yapıyor. Atımları falan da çok güzel olur bu kuşun. Söylemedi demeyin. Bu bir. Abi bunun kardeşlerini ver. Arif abi kardeşlerini ver abi.
Aynı. Aynı yuva kardeşi.
Bu bunun yuva kardeşi mi?
Evet, aynı yuva kardeşi.
Belinde şöyle hafif beyazlık var bunun.
O da ona da taklayı çevirttirdik.
Ayaklarında patik.
Şak şak edip havaya kaldırmaya başladı kafayı.
Aynen ekiye devam edeceksiniz arkadaşlar bunu. Belinde hafif beyazlık var.
Kanadını değiştirdi.
Öz kardeşi.
Kanat.
Erkek, bu da erkek.
Aynen.
Öbür takkalı vardı abi de bunlardan.
Takkalı kardeş.
Arkadaşlar bu kuş da yukarıdan yukarıdan alıyor. Altılı yedili.
Çatı boyundan altı yedi taklayla.
Tırnaklara bir bakın şunu ya. Ey maşallah. Kartal tırnağı gibi tırnak var kuşta. Çatı boyundan da alıyor. Altıya takla güzel tabanlı oynuyor. Şuralarda böyle komple beyaz izler var boynunda. Tüy yapısı falan da çok güzel. Bu kuş da yani nedir? Bir on on beş gün kovaladığınızda bu da artık iyice çökmelere başlayacak bir hayvan. Diğer beli beyaz olan daha e, yavrulukta nefeslenmiş. bir iki bir iki kafayı dikmeye başlamış. Onu da o şekilde söyleyelim. Bilginiz olsun. Arif abi de burada.
Ondan sonra
Bunlardan olanları ver abi. Bunlarla aynı kanları ver. Ondan sonra karıştırmadan alalım. Bir de gök var diyorsun herhalde.
o öbür kümeste kardeş.
Onu da bir getir abi. Çünkü karıştırmadan şey yapalım. Senin kuşları hep alıyorum. <laughs> Sen dur orada.
Ana baba aynı silik Arap'ın aynı aynen.
Uçurduğumuz Arap'la bu da erkek. Hep erkek arkadaşlar.
Aynen hep erkek hep erkek verdi.
Yapacak bir şey yok.
Hep erkek verdi.
Bu nerede? Bu uçtu mu?
Bu da taklayı çevirttirdik aynı şekilde.
Aynı belli beyaz Arap gibi.
Aynen.
Buna da devam edeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Eke uçuracağınız.
Taklayı çevirttirdik.
Yani az önce videosunu çektiğimiz Arap'la hepsi kardeş. Bunları da uçuracaksınız, devam edeceksiniz. Şimdi bunlardan, bu Araplardan bitti. Dört.
Aynen. Aynen.
Dört tane Araplardan alıyoruz. Dördü de erkek, dişi yok.
Kardeş sana güzellik olsun diye bir tane de beyazlardan vereceğim. Bu da kafayı aynı şekilde kaldırmış. Ekeliğine uçacak. Bunlar hiç hiç oynamazsa kırk elli metreden aşağı düşmez.
Diyorum.
Videolarını da videolarını da videolarını da arkadaş
Ercan Baba gelir misin? Arkadaşlar bunlar ilk tanıştığımızın hatırına bir tane bu beyazlardan verdiler. Bu beyazların videolarını falan çektik. Resmi dairede uçurduğu için Ercan kardeşimiz bir müdürden izin alırsa bunların kendi özlerini çekeceğiz. Erkek bir beyaz. Bu hatıra alınan bir beyaz. Erkek tek. Zamanı geldi bunlardan dişi vereceğiz. Hep erkek gönderiyoruz.
vereceğiz, vereceğiz kardeş. Ve
Yani dişi de alacağız ama şu anda yok.
videoya çek, videoya çektiğin zaman gideriz oradan dişili erkekli.
Sezona bu beyazlardan şey yapacağız arkadaşlar. Bir Ercan kardeşimiz müdüründen bir izin alacak. Bunları bizzat aynı böyle yayınlayacağız. Mesafe çok güzel bu kuşlarda. Videolarına falan da baktım. Tüy yapıları falan deseniz ona keza. Bundan da sadece bir erkek alıyoruz.
Bir bakın bu kuşu değerlendirin. Değerlendirmezseniz bir bakarız.
O kuşları uçuran zaten dönüş yapacak kardeş.
Yani bu istisna çıkıyor. Seneye de işte ona göre bakacağız da işte e, fiyatlar nasıl olacak? Kuşlardaki meziyetler güzel.
Kardeş gök perçem hazır. Bir buçuk iki saat havada kalır. yirmi beş otuz metreleri taş. Şu anda enseye girdi. Ee, burada eşi var ama isteyen arkadaş götürsün. Başka dişiye mi vurur ne bir, ama altı falan çok sıkı yani. Kuşu öyle şey yapmadan, alıştırmadan kaldırmasın.
Arkadaşlar.
Bunlar da beyazlarla bir yerden akrabalar yani.
Bu beyazlarla akraba bunlar.
Tabi akrabalar.
yirmi beş otuz metre kaç sefer atlıyor?
Taş aynı. Bunlar, bunlar yirmiden aşağı atlamaz kardeş.
yirmiden aşağı atlamaz. Bu da hala hazır. Vakit yok arkadaşlar. Sizlere söz verdik. Ferhan abinin orada da kuş çekeceğim şimdi. Şimdi bunlardan kaç tane alıyoruz? Dişili erkekli alıyoruz bunlardan.
O, onlar onların e, e, yuva, yuva kardeşi de var ama dişi mi erkek mi tam bilmiyorum kardeş. E, yapısı dişi gibi ama ara ara bu, bu işte o erkek, o kesin erkek.
Bu erkek. Abi erkeğe bakın dişi gibi vallahi.
Aynen bu da öyle. Bunlar çünkü oyun kuşu.
Fındık kadar kuşlar.
Bunlar çok aynısı bak.
Hatta Ferhan abi gel seyretmiş bu kuşu, onu da at dedi. Zaman yetmeyecek arkadaşlar.
Aynen Ferhan abi uçur dedi.
Akşam olacak.
Ben e, şimdi vakit yok.
Hazır. Hazır.
Bunu da taklayı döndürdük.
Kır kanadı yok değil mi bunun?
Kanatlarını aldık.
Bir tel, bir tel kır kanadı var.
Bir tane kır kanatı var. Beyazlara girdiği için vermiş bir tane.
Ayağında markaları var. Markalar keseceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bak bunu da makasladıydım kanatlarını değiştirsin diye.
Bu nerede?
Aynısı bu da taklayı çevir, çevirdi. Aynı şekilde devamını getirtecekler. O hazır, bu taklayı çevirdi.
Bu da erkek abi lan.
Erkeğe benziyor aynen.
Bu da erkek.
Tam aynı yuva kardeşi ama erkek.
E, hep erkek kardeş.
Erkek geldi. Ne yapalım abi? Bir dahaki seride de dişilerden veririz.
Vallahi arkadaşlar ama aşı yapacağınız, ama uçuracağınız, bakacağınız, ondan sonra kuşunuza gireceğiniz.
Aynen kendi kuşlarıyla.
Ama size şunu söyleyeyim. Güzel hayvanlar.
Abi kuşların hepsi.
Arap'ın zaten videosunu paylaşacağız. Sakalı da güzel tuttu mu tabanlı, altılı yedili evin üstünden alıyor.
Şimdi göklerden vereyim abi. Bunlar da e, tamam dişi vereceğim.
Arif abi biraz dişi ver de.
İki tane de göklerden dişi var.
Bu nerede Arif abi?
Bu da çatı çatı üstünden aynen beş altı beş altı yoklamaya başladı.
Arap gibi aynı. Çatı boyundan yeni yeni çökmeye başlamış.
Evet.
Ekeğe mi uçurdun bunu da?
Evet aynen.
Bu da ekeğe uçuyor.
Aynen.
Bir tane gökbenekli erkeğimiz. Bunu dişisinden vereceksin mi?
Vereceğim vereceğim. Var. Ondan iki, iki tane dişisi var.
Hele şükür bir tane dişi ver de.
Onlardan vereceğim.
Tamam ver o dişileri de en azından öbür kuşları da eşleyek de. E sen perçemleri verdin. Beyazlar hep erkek bura. Bir tane
Aynı göklerden bir dişi daha.
bir tane dişi abi göklerde.
Aynen.
Abi bu nerede?
O da aynı.
Yukarıdan yukarıdan alıyor.
Yukarıdan yukarıdan yoklamaya başladı. Bu da aynı.
Hep uçan kuşlar.
Tabii hepsi uçar. Bak senin çok güzelmiş dediğin dişi.
Aynen şu dişi gök çok hoşuma gitti. Bu da, bu da mı yukarıdan yukarıdan alıyor?
Aynen o da. Tabii tabii o da o da. Onların hep tabii aynen.
Buraya gelsek ya iki gün burada oturup kuş seyretmemiz lazım.
Bunları hemen
Arkadaşlar bir de uçan Arap videolarda da söyledik. Yani haftada bir sefer uçmayla zaten hava şartları yeni yeni düzeliyor. Ee, hafif bir kuş belli bir gittikten sonra hafif bir yatırması var. Kilosu var hayvanın. Kuş eğer esner güzelce günlük saat saatine uçurursanız çok güzel kuş seyredersiniz söyleyeyim. İki tane dişi aldık. Evet arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz, on tane kuş var, iki tane dişi var sadece.
Gökbenekli kardeş bu bunu başlattık. Ee, yattı bu kuş. Ee, bu kuşu damızlığa koyduyduk. Damızlığa ayırdıydık. Perdahlı oyununu sökmüş, o tamamlamış ama e, kuş şu anda nefessiz. Kaldıran yani nefessiz. Damızlığa ayırdık.
Yani yatan bir hayvan, damıza ayırdığınız bir hayvan.
He, yatık yatık uç. Bu kuştan uçum beklemesinler. Bu kuştan yavru alacaklar.
Arkadaşlar bak ne söylüyor. Bu bayağıdan beri yatıyor diyor.
Aynen. Kaldırırlarsa kaybederler yani.
Damıza ayırdık diyor. Kaldırırlarsa kaybederler diyor. Şimdi bunlardan üç tane mi dişi oluyor?
Evet, aynen. Üç tane diş.
O zaman bunu erkekle eşleyelim ki altlarından bebelere baksın.
Tabii aynen.
Ya aslında o Arap, e, beli beyaz Arap'la eşe gireni ikisini hiç ayırmayalım.
O, o senin beğendiğin, tamam senin beğendiğin, tamam abi, isteyen kendi kuşuna çalışır, isteyen.
Vallahi bence ayırmayalım o kuşları. Yani bence o kuşları ayırmamanızı tavsiye ederim.
Kardeş bu kuşu da başlattık. Ama bu öbür Araplardan değil. Bu başka, onların kırıklarından. Bu kuş da hazır ama yatırdık burada. Yattı yani, uçurmadık.
Yani kıştan dolayı yattı.
He.
Şimdi nefes verip arkadaşlar bu az önce seyrettiğimiz Arap'ın kırıklarından der.
Aynen. Aynen. Sökük. Sökük.
Yani yüzde yetmiş beş oluyor değil mi kendi üzerine vurduğumuz zaman?
Tabii aynen aynen.
İsteyene isteyene bu Arap'la onu devam ederiz. Bu uçtu oynadı hazırdı. Kıştan dolayı yattı.
Aynen yatık. Şu anda yatık aynen. Çok sert taklaları.
Yani bu Arap dişiyle de o Arap erkeğin birini eşleyebiliriz. Takkal Arap'la da eşleyebiliriz onları. Ee, o şekilde yüzde yetmiş beş o Arap'ın kan olmuş olur.
Kardeş bu kuş yakalama bilmiyorum şimdi. Kendi kuşlarımdan değil. İyi çıkar kötü çıkar, ben mahcup olmak istemem. Biri uçurursan diye getirdi. Ben e, azaltacağım kuşları. Onun için he, he, benim kuşlarımdan değil o.
Arkadaşlar bir arkadaş getirmiş. Benim kuşlardan değildir.
O kuşu
Benim kuşlarımdan değildir. Bir bakın bunu da çıkartalım. İsteyen talip olursa bunu da ayakları ayakları patikli. Yakalamam bu kuş.
he, yakalamışlar.
Yakalama arkadaşlar. Kapalı kutu bu kuş. Burundan zaten şöyle tüye girmiş. Burundan tüye girmiş. Kanattan da zaten baş kanatlara kadar gelmiş. Yakalama kuş. İsteyen talip olursa.
Öbür takkalı zaten bunlar arasında dağlar kadar fark var.
Şenol, bu kuşu bu kuşu ben burada uçurdum, izledim. beş altı takla yirmi metre bu hedefin üstüne Arap gibi çökmek şartıyla bu kuş hazır kardeş. Bu kuş, bu kuşu da ben kendim damızlığa çekmek için ayırdım. Bunların da kardeşleri vardı. Uçurdum, izledim burada da. İsteyen bir kanat versin, ister görsün, ister direkt damızlığa çeksin.
Bu bu hangilerinden?
Her şeyiyle kefilim. O, o, o şu bozdumanlılara giriyor kardeş. Bak.
Ha, bozdumanlara.
Aynen bozdumanlılara giriyor.
Şu bozdumanlara giriyor.
Evet.
Yani bunu uçurdun, oynattın, bu hazır, damızı ayırdın.
Tabi tabi hazır. Aynen götürsün adam. Bak en aşağı dört beş yaşında da dişi o halde kaldırsın. beş altı takla oynamazsa gelin e, sen her şeyine kefil.
dört beş yaşında dişi diyor. beş altı takla, mesafeler yirmi metre.
Ha aynen o halde. Aynen yirmi metre.
Yumurtlamayan beyazı ver.
Evet.
Şunu Ercan istiyor, ne yapacaksa bir versin. Ferhan abiye ver. Onlardan vereceğim sana Şenol. Bir dahaki partiye hazırlayalım kardeş.
Abi beyazlardan istiyoruz zaten. Beyazlardan bir dahaki sefer hem video çekelim.
Ercan! Kardeş şu boz dumanlı dişi versem mi vermesem mi bilemedim ya.
Versem mi vermesem mi? Hazır mı? Uç, uçuyor mu?
Yok bu uçmadı da bunlar, bunlar da çok hızlılardan aynı şekilde. Bu da bir güzelliğimiz olsun.
Ver ya ver.
Aslında vermeyecektim de.
Versem mi vermesem mi abi? Güzel bir dişi.
Evet, onu da
Bunlardaki şeyler güzellerden derken beyazlara mı yakın bu kuş?
tabi tabi beyazlardan. Aynı beyazlardan. Beyazları boz dumanlılarla e, kırdık biz. E, boz dumanlılarda kızıllıklar da var kardeş. Beyazların altından da kızıl da gelebiliyor kuş mesela. Beyazı başka götürüyorsun bir kuşla kırıyorsun, altından kızıl kuşlar giriyor, çıkıyor.
Yani olur aynen.
Çünkü biz boz dumanlı kızıllar var, çok iyi oynuyor.
Sizlere bunu beyazlara takalım. Sizlere bunu bir atalım var ya, ne biçim bir takım olur ne biçim bir takım olur.
Aynen.
Bu da bize bir güzelliğim olsun dedi.
Aynen.
Bunu direkt ben size beyaza takayım.
Beyazla da koy.
Ayağında dediğim gibi arkadaşlar markaları komple ya keseceğim ya atacağım. Çünkü hem ee, abimiz diyor kes, hem de bir de arkadaşlar vallahi kuşu gönderiyoruz, bizden fazla kuşun sahibini arıyorsunuz. Ondan dolayı da biraz abi şuranın şeyini kopartmış.
Şunu da e, bir kardeşini gene İstanbul yolunda uçuruyoruz da Ercan ver derse onu da vereceğim.
Ercan Feridersi.
He. Bir kardeşini orada başlattık. Bu da kafayı kaldırmaya başladı. Burada bahçede uçur diye getirdi de ver derse onlardan da var.
Geliyor.
Ver.
Konuşmayacaksın sen.
Soralım bir. Ercan Usta bu dumanlı da götürelim mi?
Evet hayır diyeceksin.
Duman, Dumanlı Kirli'nin kardeşi.
Evet ya da hayır.
Yok.
Niye?
Onu bir denememiz lazım.
Tamam deniyormuşsun ya bir tane.
İlk yavru. İlk yavru abi.
Ha görmediniz mi daha bunların sonunu?
Yok.
Bu, bunlar de değişik bir kuş.
O zaman bir dahaki seferde bakarız.
Aynen. Daha
Şimdi denemedin, hem güzel bir kuş.
kardeşini başlattım ben de.
Aynen aynen.
Ya bunu da götürelim, birisi başlasın.
Bir de bir, bir görelim abi.
Tamam bunu da birisi görsün. Dönerler.
Uçursun burada bir görelim. Bir dahaki seferde de o beyazlarla birlikte bunu da atarız.
Çok güzel bir kuş. Tamam neyse. Arkadaşlar bu dumanlardan bir tane başlattık diyor. Bir tanesini de burada görelim diyor. Yani sonunu görmedik diyor yani, anladınız mı?
Ya öbür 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 seri geldim mi?
Öbür bir daha geldiğimizde Beyaz Ercan kardeşim inşallah nasip olursa bir müdürden izin alırsa orada size bu beyazları da seyrettireceğiz. Ercan dumanlı kızılla beyaz vuruyoruz birbirine.
Dumanlı kızıl.
Boz dumanlı kızıl var ya şu kardeşim.
Onu beyaza gireceksin abi.
Aynen beyaza girelim onları on numara ben
O zaman metraj göreceksiniz abi.
mesafe göreceğiniz.
Şenol.
Yani seksen yüz metre arası oynamazsa gel beni bul abi.
Kardeşim bak bu kuşu da sana
Zaten çekeceğim o beyazları millete.
Aynen.
bak bu kuşu da sana hatıra veriyorum.
seksen yüz metre arası diyor.
Çok yavrusunu aldım. Çok güzel oynadılar. Bunun yavrularından da var öbür kümeste. Yaşlı bir erkek. Çok güzel yavrular veriyor. Sökük kendisi. Görevini tamamladı. Biz bunu uçurduk, izledik.
Tohumluyor mu şu anda? Tohumluyor mu şu anda bu kuş?
Tabii tabii.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok.
Tohumluyor. Tohumluyor.
Tohumluyorsa sıkıntı yok.
Tohumluyor kardeş. Ya, yavrularını sürekli alıyoruz. Çok güzel bir erkek. Ee, bildiğin bir arkadaşa ver, bir yavru alsın da izlesin. Bir kendi kuşlarına bir aşılasın. Ondan sonra o arkadaşlar bunlardan bir daha var mı diye bizi arar bulurlar zaten.
Ya zaten derdimiz o abi.
Evet, aynen.
Şimdi bir verelim, bir uçursunlar, bir görsünler.
O boz dumanlı kızıl sana izlettiğim video vardı ya.
Tamam.
Öz kardeş abi.
Ha, onu bile, onu bile
Yuva kardeş hem de.
Öz kardeşim o.
tabii Kur'an Kur'an çarpsın öz yuva kardeşi.
Öz yuva kardeş.
Bak hatıra veriyorum dedim.
Abi acayip mesafe çok güzel bir hayvan.
Hatıra veriyorum dedim. O, o işte
Abi
Vallahi arkadaşlar sizlere
onları
on sekiz yirmi iki sefer arası nasıl diyeyim sana altmış ile seksen metre, yani yüze kadar çıkıyor bunların metrajı.
beyazla
sekiz on takla.
bunlar da sadece bir dediğin gibi geç mi sökme var? Geç başlıyorlar.
Geç sökme var. Yavruluğunda çok geç başlıyor. üç ay dört ay.
veya, veya he.
Bilgi verelim ki alan abimiz kardeşimiz kıymetini bilsin yani, anladın mı?
Aynen abi, ben sana söylüyorum.
Kuşu sabır işi bu iş.
Abi on beş yirmi günde başlayıp da götü başı dağıtmıyor kuşlar.
Bu iş sabır işi.
Kuşlar biraz geç başlıyor, sağlam başlıyor.
Yani
Öyle erkenden başlayıp da ciğerini oluşturmadan.
arkadaşlar emekçi kapısı uçuran Ercan kardeşimize dediğim gibi müsaade alırsa bu beyazları, o boz dumanları bütün kardeşlerini de size çekeceğiz.
Boz dumanlı kızının müsait bir zamanda haberleşelim. Hafta sonu.
Birebir gel bir izle. Ondan sonra devamı geldiği zaman gel bak abi.
Alanda bilsin. Bunun öz kardeşini
Aynen.
Aynen.
seyredelim.
Öz mü öz kardeş abi.
Aynen.
Tamam.
Videola, videolarını gösteririz zaten.
Tamam.
Kendin de gelir çekersin müsait.
Aynen öyle.
İş yerini bir ayarlayalım.
Aynen abi. Buraya ayarlayın. Ondan sonra gelelim orada güzeli çekelim.
Aynen.
Abi dediğim gibi emekçi uçuran adam farklı. Görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Şimdi Ferhan abinin oraya gideceğiz. Bir de orada kuş çekeceğiz. Ee, burada zaten dediğim gibi internet olayı yok. Telefon bile zor çekiyor. Ee, videosunu Arap'ın paylaşacağım. Emin olun kim alırsa kuşlardan memnun olacağınızdan eminim. Önemli olan şu var. Erkek götürüyoruz. Kuşları bir görün. Ondan sonra bu kuşların ileriki mezatlardaki dönemlerde kuşlara bir bakarsınız. Ona göre mu- mukayese ederiz. Ona göre kuş sahiplenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.